Değerli işçi kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bizler iki bin on bir yılında Balıkesir İl Özel İdaresi'ne kura, sınav ve mülakat ile seçilerek işe başladık. iki bin on üç yılında çalışma tespiti ile alakalı dava açtık. Dava sürecinde altı bin altı yüz otuz sayılı kanunla Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde Valilik Devir Tasfiye Komisyon kararı ile mevcut haklarımız ile devrolduk. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde iki bin on dört yılında mevcut haklarımız ile çalıştıktan sonra iki bin on beş yılında başında bize haber vermeden askıya alınması gereken Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile olan iş akdimizi bizlere haber verilip tebliğ olmadan feshedilerek taşeron firmalara aktarmışlardır. İyi niyetimizden sürece karşı çıkmadan ve devam eden çalışma tespiti mahkememize kazandık. Kazanılan haklarımız sabit olduğundan süreci bekledik. Bu süreç zarfında iki bin on sekiz altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde taşeron şirket kadrosuna ve mahkeme feragat etmemesine işten çıkarmışlardır. Söylemişler. Belediyenin tek taraflı feshine akabinde Büyükşehir Belediyesi belirsiz süreli işçisi olduğumuz diz hükümlerinin yararlandırmamız, derece terfi haklarımızın verilmesi gerektiği Yargıtayca onanmıştır. iki bin on sekiz yılında tek taraflı yapılan kesitten dolayı işe iade davası açtık. Onu kazandık. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne itirazı üzerine dosyamız Bursa Bölge Mahkemesi sevk oldu. Akabinde Bursa Bölge Mahkemesi'nde lehimize karar vererek Yargıtay yolu kapalı olmak üzere Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde işe iademiz karar verilmiştir. Fakat, e, Büyükşehir Belediyesi'nin kararı ile alakalı sadece maddi boyutunu yerine getirip başından atmak amacı güdecek bir uygulama içerisindedir. Kaygımız çoluğumuzun çocuğumuzun helal yollarla rızkımız teminidir. Dava süreçlerinden en başından beri maddiyat değildir. Bu konuda sadece hakkımız olan istiyoruz. Kararın uygulanmasını istiyoruz. Adalet ile alakalı söylememiz hakkaniyet tarafındayız. Mahkeme kararları açık ve net iken mağdur edilmemiz özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin döneminde olması vicdanen çok rahatsız edici. Bu kadar mağdur edildikten sonra ekmeğimizle oynanmasına rağmen şimdiye kadar dava gözüyle baktığımız kamuya karşında adalet kavramı yakıştıramadığımız, sessizliğimi bozmadan siyasi manavlara da bile sessiz kalarak katlandığımız bu mağduriyetimizin kalmama sizinle paylaşıyoruz. Amacımız sadece ekmeğimizi işimize iade edilir isek geçmiş yıllardaki hak kayıplarımızı bile vazgeçeceğimizi Büyükşehir Belediye Başkanımızı Sayın Yücel Yılmaz Beyefendi'ye ve Sayın Milletvekilimiz Adil Çelik Beyefendi'ye beyan etmemize rağmen nedir bu Tanımayıp kul hakkına girmenin sebebi hala çözemedik. Anlaşılan hukuki sürecin sonunda bile keyfiyet var ülkemizde. Asla haklarımızı helal etmiyoruz. Bizlerin eşlerimiz ve çocuklarımız rızkını değil, önümüzde boğazlarından geri alanları sizlere paylaşarak Yüce Türk milleti ve kamuoyuna vicdanen havale ediyorum. Lütfen duyu, sesimizi duyun. Hürmetle, selametle basın mensuplarına hepinize saygı ve selamlarımı iletirim. Biz yargının vermiş olduğu Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin kesinleşen yargı kararlarına uyulmasını istemekteyiz ve uyulması lazım. Yargı böyle diyor. Sormak istediğiniz kararlar, soru varsa arkadaşlar sorun.
Büyükşehir ne diyor? Büyükşehir ne diyor? Niye uygulamıyor?
Büyükşehir Belediyesi yüz dokuz kişinin içinde seksen dört kişi mahkeme feragat edip bu şirket personel A Ş'ye geçtiği için biz Yücel Başkan'dan görüştük bu konuyu. Arkadaşım biz size kadroyu kazanmışsınız, hak etmişsiniz. Biz size kadro verince seksen dört kişi, seksen iki kişiye biz ne yapabiliriz? Biz de onları da alırız. Hayır efendim, alamazsın. Biz yargı kararıyla kesinleşen mahkeme kararını konuşuyoruz. Buna uyacaksınız. Efendim biz buna uymayız. Paranızı öderiz. Gelin personel A Ş'ye başlayın. Öyle bir şey yok efendim.
Yani sizin derdiniz e, taşeronda çalışmak değil, kadro.
Asla evet. Şöyle anlatayım. iki bin on bir yılından itibaren il özel girdiğimiz itibaren Yargıtay, Bölge Adliyesi, İzmir Bölge Adliyesi, Balıkesir Adliyesi kurumun ilk işe girdiğimiz itibaren iki bin on bir yılından kurumun asıl işçisi belirsiz süreli daimi işçi kademe derece haklarını hepsine yararlanmasına tercih. Ne demek bu? Belirsiz süreli daimi işçinin karşılığı kadrodur. Kadro diye yazmaz. Bir belirsiz sürenin vardır, bir de belirli süre. Belirli süre dediğimiz bugün gelsin, yarın seni çıkartır. Şirket dediğim vakit daha burada çalışmışsın Ahmet Yanım istediğin zaman seni çıkartır. Ben bunu hak etmişim zaten. Biz hepimiz bu arkadaşlar sendikalıdır zaten. Yani yapılması gereken de harfiyen de uyulması, yargının kararına uyulması zaten anayasanın hakkı budur.
Siz e, kaç kişi dava açtınız?
beş.
Beş kişi.
beş kişi şu anda herkes kazanıldı, bitti. Kesin olmak şartıyla kararla bitti.
Hangi kurumdaydınız daha önce?
Balıkesir İl Özel İdaresi iki bin on bir yılından iki bin on dört yılında Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne devir tasfiye kararıyla Balıkesir e, Valiliğine kararıyla biz buraya devrolduk. iki bin on dörtten iki bin on sekiz yılına kadar yine burada e, belediye devam edildik. iki bin on sekiz yılının otuz bir Mart iki bin on sekiz tarihinde bizi e, gelin diye taşeron şeyini kabul edin, mahkemenize ferag edin. Biz mahkemeye ferag etmiyoruz. Asıl işimiz mahkeme süreç ne verirse ama kaybederiz ama kazanırız, süreç devam edecek. Dediler ki kazanın mahkemeye, biz sizlere asıl işimize döneceğiz. Bu kimin döneminde? Zekai Kafaoğlu'nun zamanı. Bir öncekinde Edip Uğur vardı. Ne dedi? Arkadaşım bu dedi eninde sonunda karar kazanılacak. Ben bu adamları işten çıkartamam dedi. Adam doğrusunu konuştu. Ama bunlar ne yaptılar? Taşeron, biz taşeron değiliz de yüz kere dilekçeler verdik. En sonunda karar bitti işte.
Karar ne zaman çıktı?
Karar ne zaman bitti? iki bin on sekiz. Bir saniye efendim. Bir saniye. iki bin on sekiz. iki bin on sekiz. Bir saniye. altıncı ayın on biri iki bin yirmi. Bölge Adliyesi'nin kesin kararı. İş davasının kesin kararı. Burada da şöyle paylaşmak isterim. Arkadaşlar. Şuraya yakından alabilirsek nerede?
Göster bize doğru abi.
Şurasına. Süsteki Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin işe nezdinde diye yazar.
İşe iadesi.
İşe iadesine. Noterden ihtarnamesi de şekilde. O da sekizinci ayın ikisinde doluyor. O da belgemiz mevcut. Hepsi resmi kanallarla yani. Burada herkes çoluğu çocuğu iki buçuk yıldan beri zerzebil, onu bir Allah bilir bir biz biliyoruz.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hepinize Allah razı olsun.